Evet. Beğenirsem alırım ben de bir tane, ben de atlarım.
Ben de atlayacağım ama kucağına.
Kucağımda şimdi izin vermiyor galiba.
Hayır hayır, sonra sen alırsan beğenirim.
Tamam, ben beğenip alırsam beraber atlarız.
Evet İlker, nasıl bir duygu?
Hocam gelin bana.
Oho, biz hiç koşmayacağız. Direkt açıldık. Ha, şimdi.
Dikkat et, benim daha bütün yani. Tamam mı? Ayak kol sıkının. Ayakta girmesi gerekiyor.
Tamam.
Kaç oldu?
<laughs> Bu çok acayip bir şey ama.
Al. Evet, şu anda altı yüz beş metreden kalktık. Ee, denizin sıfır noktasına ineceğiz. Ee, İlker'le beraber.
İneceğimiz yer gözüküyor zaten burada.
Evet.
Çok sakin, çok yavaş bir alet ya. Hani öyle
Hmm. Şu an saatte otuz kilometre hız yapıyoruz hocam. Yüksek olduğumuz için anlayamıyoruz.
hissetmiyoruz değil mi? Mükemmel ama ya. Denizin üzerinden çekim de güzel.
Uçak falan.
Farklı. Şimdi sakin olduğu için çok hoşuma gidiyor. Yani bunun hareketli olduğu zamanlar biraz olursa korkutuyor.